Eyvallah ta abi. Evet. Geldi geldi, tamam geldi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Allah
Yatağımdan bu introyu görüp geldim.
belanı versin.
Bir dakika bir dakika, İrem Derici ile mi?
Evet, İrem Derici ile.
Ne zaman çıkmış bu video?
Büyük makarasyon.
Eski. Kaçırmışız. 30 dakikalık bir görsel şölen.
İrem! İrem!
Kız nerede?
Maslak 1453 değil mi burası?
Maslak 1453.
Aa, bütün ama siteyi rezil oldu. Böyle burada bu arada. Ay karı gelemedi, dondum. İnanılmaz heyecanlıyım bu arada. Yani ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok.
Like literally.
Sadece bir oyun oynayacağımızı biliyorum. Furkan'a dedim ki böyle bir oyun var. Git bana kimsenin yapmadığı, cesaret edemediği şeyleri topla, getir. Bakalım neler yaptı. Yani onun ruh hastalığıyla neler çıkacak, neler yaşayacağız bugün hiçbir fikrim yok. Ay, öyle. Sus, dondum.
Oğlum bana bak. Alıyor
Ne dördüncü Levent'ti oğlum? Maslak 1453 burası.
bu milleti, oturtuyor bebek gibi. Bak Didem'i aldım bebek gibi oturttum, makyaj yaptım. Bana da diyor ki abla bir şey elleyeceğim.
Öncelikle bir şeyler içmeye ne dersin diyecektim. Karı içeceğiyle gelmiş.
Bu Bloody Mary.
Ay iğrençsin.
Niye iğrencim?
Nasıl bakayım?
Aa bak çok da güzel yaparım ha. Çok acı yaparım ama. Kız ne yapayım, sıçırtıyor. <laughs> Zayıflatıyor abla.
İğrençsin.
Çok iyiyim.
Bunu
<laughs> Ne yapayım? Sıçırtıyor mu dedi?
Zayıflatıyor.
Hayır, ondan önce.
New York...
<laughs> Çok acı yaparım ama. Kız ne yapayım, sıçırtıyor.
Ha, evet.
<laughs> Zayıflatıyor abla.
İğrençsin.
<laughs>
Çok iyiyim.
Bunu New York'ta içtiğimden beri tadı beynime işlemişti.
Ben de buranın New York şubesiyim.
Çok kötü. Gidip bir kahve almaya ne deriz şu Bloody Mary'den kurtulup?
Tamam alalım abi.
Hadi gel aşkım. Ama bana var dediler diye.
Sus bana bak rezillik. Bir tane şimdi şarkı çıkacak, tamam mı? Ondan sonra bir Sezen Aksu, bir de Onur'dan.
Hı.
Üf!
Şaka yapıyorsun.
Yani ben yaptım diye demiyorum. Çünkü bunun öncekileri dövmüştüm. Bu bir ekstra güzel oldu. Onur'un şarkısında bir yerde şey diyorum böyle. Yok mu diyorum. Arkadan herkes var dendi.
Şaka yapıyorsun.
Benim için bir yolu çok mu? Ama var dendi diye. Yedin bitirdin hayatımızı ya.
Kar yağıyor. <laughs> Sokağa çıktı kahve içmeye ama kıyamet kopuyor dışarıda.
Bu ne ya?
Yağmur.
Kopsun lan. Küp şeker değiliz, erimeyiz.
Ay şey dermişim, senden bir şarkı söylemeyi
İsmet bu tarz bir vlogumuz <laughs> bu tarz bir vlogumuz yok mu seninle?
Burada ön sağ koltukta oturmak isterdim. Sohbet aynı olma olacak.
Dandy tarzında böyle.
Bir şey söylermiş. First I was afraid.
Hayır peki İrem Derici ve Kerimcan Durmaz'la vlogumuz yok mu?
Söyle
Çok sarar bu arada da işte.
Ben mutluluktan ağlarım.
Kendisi yok işte burada. Aslında korona bittikten sonra Kerimcan Durmaz'la şöyle bir loca patlar harbiden.
Gelmiş. Hayır hayır, İstanbul'da.
İşte o çok sarar.
Efe İstanbul'da şu an.
Harbi mi diyorsun?
Evet Ulaş.
mi söylemedim mi?
Ay tabii.
Aa, bana ne? Sen bunu bırak.
Aha.
Hadi biraz Shakira'yı ezikleyelim.
Ay gerçekten lütfen.
Nasıl olsa geri cevap hakkı yok.
Zılgıt çekti.
Zılgıtı boş ver abi. Ne yapıyorsun?
Folklor.
23 Nisan Haydi piyesimiz var.
Ay evet.
Bak normalde izlediğinde hatunu tamam dersin. Bir tarzı var ama bak şimdi mesela onun o sürekli böyle Amazon'dan fırladım halleri.
Ay evet ya.
Lan oryantalizm içinde doğduk. Senin yaptığın oryantalde değil ki. J-Lo bir çıktı, ben her şeyi unuttum ha.
Gerçekten ya. Mest oldum J-Lo'da ama Shakira'da böyle utandım. Utandım ya Shakira izlerken.
O ne lan? Ben ilk kez görüyorum bunu.
Ben de.
O ne?
<laughs>
Neden kendi şarkılarınla bir mega mix yapmadın değil mi? Gidip I Like That söylüyor J Balvin'le yani.
Ya yaptı da.
Ne mana?
Ha okey ya, yaptı da birer cümle yaptı, anladın mı?
Evet, çok kısa.
Abi J-Lo çıktı, Ain't It Funny bile söyledi kadın.
Evet.
Ne yapacaksınız lan bana bugün? Ya abi şunu yapma ya, yemin ediyorum yapma, klip çekeceğim 2 gün sonra.
Ay çok özür dilerim. Bir şey olmaz da bu arada.
Güzel oldu. Altına imzanı atarım.
Ben de bak orada
Super Bowl'da olmuş. Ne o ya? Ne saçmalık o?
Ha tamam hatırladım. Hatırladım. Bu arada gösteri harbi iyiydi. Ve buralara diyorlar kendi şarkılarını hafif mırıldanmış. Sonra saçma saçma şeyler yapmış.
Nerede oluyor o? Kaçıncı dakika kaçıncı saniyede oluyor o?
Oldu olmuş yani komple bundan bahsediyorlar yani.
Saçma sapan.
Buralarda mı acaba ya?
Hayır hayır, geri gel. O dediği sahneyi arıyorsan geride biraz daha.
Nerede?
Öyle Amazon müzikleri çalıyordu ya. Gel geri.
Burada falan mı?
Yok, bundan bir önce.
Hey. Shakira zılgıt yaz çıkar diyorlar. Harbiden.
Çok rahatsız edici.
Harbiden çok kötüymüş bu arada.
Üçgen var ya. Ne mana?
Nerede kız benimki?
Burada yok koskoca üçgen nerede durmaz? Bebeğe gel.
Dayı şimdi Kerimcan'ın story'e baktım. Türkiye'ye geldim diye bağırıyor <laughs> yazmışlar, bir dakika.
Geldik biz. Yaptıralım mı sana da pedikür? Ay olaysın. Ellerine sağlık. Ay, okey, bu iğneli bir işlem mi? Çıkar. Arkadaşlar bu arada gün bitmeden şunu da söylemek biliyorsunuz ki günün ardından.
Aynı anda ilerliyor.
O yüzden bu linki kaydırıp bir göz... Aa, inanamıyorum.
Tamam İsmet. İsmet dur dur yeter tamam.
Geldik İrem'le kız. Sen bebekte de trollamadık demeyiz.
Aa 3-5 tur kız.
YouTube'a atacak gelişini diyorlar işte. Tamam 10 numara.
Yürü.
Ay sus.
Hiçbir şey bulamıyorum ya amına koyayım. Shakira'nın zılgıtı bulamadım. Kerimcan story'yi de bulamadım. Neyse.
Edis? Bu ne ayol?
Edis. Edis tamam.
Edis evet. Bana ne diyor? Kız vallahi bu ne, bende kalsın bu kuruyana kadar. Yok konuşuyor boş. <laughs> Öyle mi? Edis'cim bir saniye Furkan'a bağlıyorum. Buyurun.
Ay troll yok öyle. Al aşkım. Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Ya nerede sokakta bir anda böyle şeffaf şemsiye satan abiler? Bugün niye yok?
Ay evet ya, gerçekten neredesiniz amca?
<laughs> Neredesiniz? Kız stüdyoya girene
Gerçekten o spawn olan dayılar nerede ya? Yağmur yağdığı anda bir anda şemsiye stoğuyla beraber satmaya şey yapıyorlar ya, çıkıyorlar ya.
kadar ben yemin ediyorum şey gibi
Burası Bebek Starbucks değil mi lan?
Hı hı.
olacağım. Tavus kuş gibi olacağım.
Neredesin amcacım, neredesin?
Amcacım öpeyim amcacım.
Geç amcacım.
Öpeyim. Geç amcacım.
Geç amcacım. Ay çok yağmur yağıyor bu arada da bu arada.
<laughs> Geliyor İsmet, hazır mısın?
Evet, ben de hissettim.
Çok yağmur yağıyor bu arada da bu arada.
Ama ansızın geliyor yani.
Ay sana inanamıyorum İrem. O nasıl bir twerk, Allah belanı vermesin.
İki öğretmedin ki.
Dur ben sana şimdi içeri girerim öğreteceğim.
Yes, I've been bad, but when I come back, you know, no, no. Kaşemi istiyorum.
Devam et kız.
I ain't got the time, 'cause my daddy thinks I'm fine. He tried to make me go to rehab, but I won't go, go.
Ay o bambama ne diyorsun?
Ah bir beni bam. <laughs>
Çok iyi şarkı.
Ay
Yani diyorum ki bana da öyle bir şarkı gelse bam bam
Aga be, aga be.
Ne
gibi.
evet, çok güzel
şarkısı?
Kimmiş o bam
bir şarkı.
Muhammed Ramadan.
bam? Muhammed Hüseyin.
Ben bu şarkıyı upper class bir düğünde dinledim after'ında.
Ramadan.
Çok iyi.
Ramadan. Muhammed Ramadan. 5 senedir hepimiz Kerimcan'ız, Allah kahretsin. Babama <laughs> abla diye telefon açıyorum.
Ay şaka yapıyorsun.
Sus.
Abla denmez yani.
Anneme alıştırdım. Anne bana arıyor. Abla ne yapıyorsun diyor. Annem ayol.
<laughs> Hastalık.
<laughs> Ay sus ayol. Bu ne kız, kimin bu?
Ay benim sigara paketim.
<laughs> Ay dışı böyle şapşal, içi bayağı plastik. Ben işte. Dışım şapşaflı. Kim olsun bu? Benim çünkü dışım da leş diye.
Ona bir kulp bulalım.
Ne olsun bu? Bire olsun.
Aa aşk olsun.
Hani böyle dışında baktın diyorsun pırlanta, içine açıyorsun.
İçi kan ağlıyor.
<gasps> Kara Cami.
Kim ayol o? Ay boş ver, biriyle münakaşaya girmeyelim.
Girmesek de sokuyorlar. <laughs> Sevgili Kerimcan Durmaz takipçileri. 2-3 aydır bunun her vlogunu izleyip ya da videosunu izleyip buna mesaj açıyordum. Ne zaman biz çekeceğiz, ne zaman falan.
Ay evet bayağı.
Ama bir dakika. Şimdi benim kafamda bununla abidik gubidik bir yere gitmek var, anladın mı? Hani yurt dışına gitmek. Gün gelecek hep beraber bir de bir yurt dışına çıkacağız. O zaman ben size var ya.
Ay kesinlikle bu arada. Yani çıkmamız lazım.
Bir zahmet.
Yani
Soruyorum soruyorum cevap vermiyor Furkan kavun kafalısı. <laughs> Öyle pis bakıyor ki, öyle pis gülüyor ki böyle yılan yılan ne gelecek başıma abi.
Merhabalar arkadaşlar, şu anda İrem Derici yanımda. Oyun oynamaya geldik. İçerisinde ne oldu?
Kutuda ne var? <laughs> Baksana.
Merhabalar arkadaşlar, şu anda İrem Derici yanımda. Oyun oynamaya geldik. İçerisinde ne olduğu hakkında ikimizin de hiçbir fikri yok. Elimize dokunarak ne olduğunu tahmin edeceğiz. Taş, kağıt, makas yapalım.
Kut.
Kağıt.
Taş kağıt tak taka tak.
Hadi.
Hazır mıyız?
Tak tak tak, hazır mısın?
Kaçta bitiyor? 3'te.
3'te.
Tabii ilk 2 2'yi kim yaparsa. <laughs>
Ay yedin beni.
1-1.
Ay sus.
Hayır be, 1-1.
İşte 1-1 yani, yedin 1-1 olsun.
Şimdi yenen yeniyor. <laughs> Sen başlıyorsun.
Ne diyorsun? Ay inanmıyorum, ne kadar gerildim. İrem, ne o?
<laughs>
Ne o?
Yani her şey olabilir.
Şaka yapıyorsun.
Yani yemek de olabilir. Olmaya da bilir.
Okey. Abla canlı mı onu söyle. Delirtme beni bak.
Değil değil, tamam. Ya yeni başladık daha.
Ay sıcak burası kız. Bana mı öyle geliyor? Ay çok zor. Ay bir şey söyleyeceğim, yapamıyorum. Ne kadar korkunç.
Yaparsın yaparsın. Alıştıra alıştıra.
Gerçekten bu kadar boka benzeyen bir şey görmedim ya.
Ay
Oha! <chuckles>
inanmıyorum. Sıvıydı. Ay elimi vurdum ya.
Tamam.
Canlı değil mi? Hareket edebilen.
Ay değil, Allah'ın cezası değil.
Tamam be. Ay, tamam tamam. Ay ne kadar tuhaf bir şey.
<chuckles>
İnan.
Canlı değil ama bu şey demek değil. Belki eskiden canlıydı. <laughs>
Ay ne diyorsun ya?
Sıcak diyorsun hala.
Ay çok korkunç bir his. Ne kadar...
Yok yok, dokun sen dokun. Biraz daha bak, tamam.
Abla bu ne ya? Ay, sıcak bu ya. Ay inanmıyorum ya. Bok mu bu? Bok mu? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Değil lan.
Ay inanmıyorum size ya.
<laughs> Değil.
Keşke bok şekli verselerdi.
Bok ama.
Kız ay Allah.
<laughs>
Ne bu? Sıcak mı bu?
Değil mi? Bana da öyle. <laughs> Baba ısınmış orada.
<laughs> Baba ısınmış orada.
İçinde böyle sıcak bir şey varmış gibi geliyor.
Ne bu? Islak bu. Sert bu.
Abla dokun.
Taş mı bu? Mermer mi? Ne kız bu?
Daha dokun dokun. Korkma ayol.
Kıllı mı? Ne bu?
<laughs> Kıllı mı? <laughs> Ay.
Kız bunun kıçında bir şey var.
Birazdan anlarsın. Evet. Biraz.
Bu ne ayol? Deniz hayvanı neydi lan bunun adı? <laughs> Çupra diye. Nerede? Ölüm
<laughs> Çupra diye.
ama onu söyle
Baba çupra diye ben.
ya.
Ölü. Ölü.
Nereye gittin kız? Ay ıstakoz mu bu?
Evet. <laughs> Çıkmış orada.
<laughs> Böyle duruyor diyor.
Bak.
Ey.
Tamam.
Oğlum, İnsan geldi lan.
Ahtapot.
Ne bu?
Ay abi yapma
Ahtapot.
Ne diyorsun?
ya. Yapma be.
Saçmalama.
Ay yok abi.
Saçmalama. Yemin et.
Ben de dokunmadım hiç.
Ne?
Yani Furkan'la benim ortak dokunmadığımız bir şey düşün. <laughs>
<laughs>
Ya daha yavaş, bence daha yavaş.
Ne diyorsun kız?
Ya sen gir gir. Şey yok, zarar yok da daha yavaş. İndir indir. İndir. Yerde zaten. İndir.
Furkan bana çok kötü bakıyorsun ya.
Ya indir minik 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 minik. Heh, dur.
Bağıracak.
Abla dur falan deme, korkuyorum.
Hani daha yavaş anlamında, tamam.
Ay tamam be. O ne?
Daha.
Hamburguesa.
Koklamak yok, sok.
Balık bu. Ay ne bu?
Ama ne? Hangi balık? Nasıl balık? Ya denizdeki babamız mıdır? Çıksa yer miyiz?
Ay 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 ay.
Hisset, hisset. O geziyor.
Ay iğrenç.
Yerken öyle demiyorsun bana.
Ay ne bu ya? Balık fileto.
<laughs> Bir de böyle yapıyor.
Evet, fileto.
Hayır hayır ya geniş alanda çalış biraz.
Ay bu ne?
Ya
Ahtapot.
Evet, tebrikler.
Aa!
Ben biraz daha adrenalin artsın diye daha bir hızlı sokmak istiyorum.
Zaten süremiz var.
<laughs> Var demin biraz yaydık süreyi alışma süreci olarak ama başlıyorum.
Sus. Aynen. Ama 30 saniyemiz var aşkım, ona göre.
Tamam aşkım. Kim o? Ne bu?
Ay, dokuna dokuna yol.
Daha neyine dokunayım?
Abi bir avuçla bir bak bakalım neymiş.
Avuç. Kafası mı var bunun? Kafası mı var?
Var yani. Bir kafası var tabii.
Bu ne ya?
Dokun dokun.
Çok sinirim bozuldu. Kozalak gibi.
5 saniye.
Mum mu bu?
Abla yandın.
Ne bu?
Ananas.
Bunu mu anlamadım ben?
Evet, bunu anlamadım.
7/24 ödevim gitsin diye anasını sattım yediğim işi bunu mu anlamadım ben?
Gerçekten. Ben şeyi anladım. Ahtapotu, sen ananası anlamadın.
Ay, şuna bir dokundun nasıl anlıyorsun?
Dur bakayım, dokunacağım.
Bak mum gibi hissettim.
Dur bakayım.
Önce bir battı dedim acaba.
Yok ayol.
Oradan yok ondan sonra.
Ama mum gibi bir hissi var bu arada dışının.
Tamam basit gelmiş en azından.
Ay kırıyordu, kırdım ama.
Ne oldu?
Sus.
<laughs>
Platformumuzu da özel yaptırdık sağ olsun.
Hayır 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 gecenin ikisinde. Nerede yaptırdın onu?
Hüseyin sağ olsun.
İlla ya seni ya beni ısıracak bir şey.
Ay Allah korusun kız, öyle bir şey. Ben direkt ölürüm biliyorsun. Yani bana bir hayvan temas ettiğinde direkt ölürüm bu arada. <laughs>
<laughs>
Hayvan. Ay abla sen hayvanın Türkçe karşılığı olduğun için ha.
Hayvan. Hayvan var. Tabii sözlük anlamı.
Hazır değilim tabii ki.
Hazır hazır gel sen gel. Gel anam gel. Getir. Puf puf. <laughs> Yaratıcı. <laughs> Çok yaratıcı.
Ya.
Kolay geldi ama ya.
Gerçekten mi?
Yani seversin öyle diyeyim.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Seveceğim bir şeyse elleyebilirim demek oluyor. Canlı mı? Onu söyle.
Değil be.
Tamam be.
Ha, tut, tut.
Bu ne ayol? Ben.
Ay topuklu ayakkabı.
Ama ne kadar topuklu ayakkabı.
Ay inanamıyorum. Bunu nereden buldun?
<laughs> Ben getirdim.
Ay inanmıyorum.
Evde hep bunu giyiyorum. Tıt tırırıt tıt tıs tıs. Gel.
Aa benim değil kız, senin sıran.
Benim, benim.
Gel ayol.
<laughs>
Geber. <laughs> Ay çok manidar ama.
Evet.
Abla 30 saniyen başladı.
Tam manidar benlik başladı. Tabak.
Evet. <laughs> Alabildin.
<laughs>
Abla tabağın içinde çok farklı bir şey var.
Ha. Kız kabak bu. <laughs> Kabak değil mi?
Baba kabak.
Herhalde kız bak o kadar sene diyet yaptım yani sebze yedik.
Ay ben çok severim kabak bu arada.
Ben de.
Rende, kızart onu tavada, üstüne yoğurt, sarımsak.
Rende. Sarımsak yoğurt. Furkan kız bunu poşete koy, ben akşam bunu rendeleyeyim.
Ay salak.
Bir dakika, en son ben elledim değil mi? Pardon, tamam.
Hayda.
Gel canım, gel tatlım.
Evet, bende sıra.
Ve süre başladı mı?
Başladı. Canlı mı? Canlı mı onu söyleyin.
Hayır.
Ne o? Ne o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Su verin lan.
Süreyi durdurun.
Benim buna şeyim var.
Neyin var?
Çok sempatim yok <laughs> öyle diyeyim.
Canlı bir şey mi?
Ah, hem de ne canlı biliyor musun?
Ne diyorsun? Ya sokmam ben elimi böyle bir şey.
Hayır abi bak her yerde canlı bunlar. İnsanlar aleminde, hayvanlar aleminde.
Abla ne var?
Sana zarar gelecek olacağını bilsem sence sok elini der miyim? Demem. Sok.
Canlı mı?
Canlı, cansız yani her şey olabilir. Vallahi her şey olabilir. Tam olarak anlamıyorum. Hadi.
Ay bir dakika abla.
Abla hadi.
Abla canlı mı? Hareket eden bir şey mi?
Dokununca göreceğiz bilmiyorum işte hadi. Sok.
Ay yapamıyorum.
Titredi.
Ne oldu?
Sok sok sen.
Hareket mi etti? Ay yok ya, yapamıyorum, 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 yapamıyorum. Okey, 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 okey. Okey. Ay yapamıyorum, bembeyaz oldum.
Hadi hadi ya. Oldun hakikaten de yavaş yavaş.
Abla yavaş falan deyip beni niye geriyorsun?
Kökle ulan kökle. Sok. Ne diyeyim?
Ay çok ama çok büyüttünüz, çok korktum ya.
Bu ne yapıyor ya? Hadi büyük, büyük.
Allah belanızı versin ya.
Yani büyük. But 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 but.
O ne ya? Ne o ya? Ne o?
Peki bir şey diyeceğim.
Abi salak mısın sen? Ne yapıyorsun sen? Ya beni bu ısırsaydı?
Çıktı dili, ben ondan gittim oraya. Püf diye çıktı gitti.
Ne diyorsun? Ben hayatımda yılanı ilk defa görüyorum bu arada.
Bana bunu <laughs> Tanışmamış mıydık? <laughs>
<laughs> Senin haricinde. <gasps> Nereden buldun bunu?
O dil çıktı, o dil.
Ruh hastasısın sen. Ruh hastasına bakar mısın?
Bu gerçekten gerçekten.
Gerçek yılanı bana ellettiriyor bana.
Ay karının üstü başı her yere sardı. Furkan öyle tutulur mu kız? Ben seni mi cimcikledim? Ay inanın bana bak ama.
Sırtım.
Ben seni niye cimcikledim?
Allah cezanı.
Yılan ama ben.
Cimcik mi? <laughs> Pençe attı. Ah. Ay ondan mı korkayım? Senden mi canım acısın?
Ay özür dilerim abla.
Bir anda da ıslandım.
Ben panikten ne yaptığımı şaşırdım.
Ha seninki panik, benimki değil.
Ben gerizekalıyı ısırdı sandım.
<laughs> Bak <laughs> bir
Çok iyi video bu arada.
anda üstüme su fışkırdı ya senden. Ben zannettim ki şerefsiz zehirini akıttı.
Hayır ben de onu ısırdı sandım. Geliyor buraya doğru dedim. Ne oluyor?
Tamam.
Bizi de saldıracak ama şey canavar.
<laughs> Dinozor.
Ay hadi gel. Umarım bana yaptığın seviyede bir şeydir.
Hazır, hadi gel. Hadi gel.
Umarım yani.
Senin bana yaptığın bana kimse yapmadı. Kerimcan.
Göz göze geldi mi gördün mü? Ay ödüm patladı kız.
Göz göze. Göz göze.
<laughs> Ay inanmıyorum.
Bu artık canlı mı diye sormama gerek yok göz göze diyorsa.
Abla ya gözü var.
Kelle mi var kız? Gözü var da bakmayı biliyor mu?
30 saniyem var. Korkma ama.
Aa! Ucundan geldi bu! Ne bu?
Yani <unintelligible>
Korkma korkma.
<laughs> Ben kok kok. Burnu var.
Hiçbir şey yok, korkma. Korkma korkma.
Hayalet mi var kız? Kayboldu. Soktum elimi o kadar. Ah, dur. Yaşıyor evet. Bu ne abi? Kedi mi bu? Değil.
Evet.
Kedi mi bu?
Kediye bak ama. <laughs> Uzaylı.
Kedi değil ki.
Uzaylı.
Ben. Soldan sokuyorum kokluyor. Sağdan sokuyorum kokluyor.
Ne o?
Allah sizin bin...
Ne o? Ne o? Canlı mı?
Kafa.
Değil de keşke canlı olsaydı.
Değil mi canlı?
Değil ama keşke canlı olsaydı.
Değil mi?
Değil diyorum lan!
<laughs> İki kere aynı cevabı verdi. Üçüncü de delirdi ya.
Değil mi canlı?
Değil ama keşke canlı olsaydı.
Değil mi?
Değil diyorum lan!
<laughs> İnanmıyorum değil. 100 kere değil mi?
<laughs> Değil dendi.
Mısız değil dediler.
Bir şey yapmayacak sana, onu bil.
Ha, emin miyiz?
Eminim valla.
Canlı mı?
Değil diyorum. Ay, yapma be ama! Bu
<chuckles>
ölecek başımıza ya.
O neydi? O neydi?
Kalk kalk bana dokunma da.
Elim gitti ya.
Dokunma bana.
O neydi ya?
Tamam bak bana.
Canlı mı?
Ay, yapma be ama!
Ay, inanılmaz bir insan ya.
Bu ölecek başımıza ya.
O neydi? O neydi?
Kalk kalk bana dokunma da.
Elim gitti ya.
Dokunma bana.
O neydi ya?
Tamam bak vallahi ısıracak edecek bir şey değil ya.
Tamam.
Tamam ölü ölü. Ya aman be bak tamam.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Canlı değil mi?
Değil be of. Bu bunu yapamayacak.
Oh, Furkan bakma öyle.
Bu bunu yapamayacak.
Tamam.
Tamam bu bunu yapamayacak. Bak bak ölecek başıma kalacak sonra.
Bir dakika, bir konsantre olabilir miyim?
Ol hadi at çakralarını.
Tamam.
Bu kim? Vallahi ben bu eve sağ dönemeyeceğim.
Elime bak.
Bırak paramparça oldu çocuk. Aman ne gel. Gel bak ipucu veriyorum kelle.
Allah belanı versin. Bir daha cansız dediğinde cansız de. Çünkü bunlar tepki.
<laughs> Kaç kere dedi oğlum kadın?
Cansız abi.
Abla şimdi o kadar çok tepki veriyor böyle arkadan.
Şey mi yapacağım? Cansız mı yapacağım? Cansız.
Bu ne ya?
Pate.
Kız elini melini kesmeyesin.
Skateboard.
Benimle senin bir zorun mu var bu arada?
Senin onunla zorun ne sevgilim bu kalbim.
Ay o nasıl bir ses kız?
Ha yani.
Bu ne ya?
Bir anlasın en azından ne olduğunu. Bunda ya gerisi ne gezersin sürekli New York'larda, Los Angeles'larda oraya koyacaksın Macar salamı.
Marshmallow.
Marshmallow. Marshmallow. <laughs> Bu sefer onun suratını da beğenmedim.
<laughs> Dikkatli ol. Ama yani dokun. Ama dikkat et.
Islak. Islak. Çok ıslak. Ne bu?
Elle elle.
<laughs>
<laughs> Ben eve gidiyorum diye.
Ay içim dışıma çık.
Ne kadar öyle tuhaf oluyor.
Dur. Ah!
Ahtapotta neler hissettiğimi düşün.
Büyük bu. Ne bu? Kuyruk var. Balık.
Değil. Bilemedin aşkım. Kelemir.
Balık işte.
Okey, ben kimseye bakmıyorum.
Soru sormak yok, tamam mı?
Tamam, sormuyorum. Bismillah, bismillah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Lan yavrucağa bir şey olmasın.
Nerede ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Furkan bakma öyle ama bana bakıyorsun ya, o kadar geriliyorum ki.
Gitmiş şuradan be.
Git şuradan be. Canlı mı?
Bilmiyorum. Kaç saniye var?
Ay ama yok ki, nerede bu?
Var var. <laughs> Var dendi.
Var dediler. Ay var dendi. Bismillah.
Yavaş yavaş.
Tamam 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 tamam.
Ya da ellerini şöyle bir koy sen. Sabit bir koy. Sabit bir koy. Çok tatlı bir şey. Çok. Sabit, sabit.
Ay yapamıyorum. Ay, yapamıyorum ya, yapamıyorum.
Sabit. Çok koy, günahtır.
Ya <laughs> mini mini ya sana buna ya günah ya.
Tutamıyorum. Ama beni çok geriyorsunuz.
Hiç gelmedim.
Ay inanamıyorum size.
Hiç gelmedim.
Ben ona dokunsaydım ne olurdu biliyor musun?
Var ya o kadar zeki ki sürekli Kerimcan buraya atıyor. <laughs> Şu kızı bir oturtayım.
Yok mu lan bir hamsterımız?
Düşünüyorduk.
İsmet.
Al sen, ben bakarım arada.
Gerçekten bakar mısın tatile matile gitsen bir şey yapsam?
Bakarım.
Doğru söyle.
Valla.
Ya sendeyken ölürse?